Merhaba. Bugün badem ezmesi yaptım. Badem ezmesi benim mutfağımdan hiç eksik olmuyor. Granolaya, smoothie'ye, bazen sadece tatlı krizim tuttuğunda meyvelerin üzerine döküp yiyorum. E, yapılışı da bayağı basit. Sadece biraz sabır <laughs> gerektiriyor. E, üç kap bademi yüz seksen derecelik fırına atıyorum. sekiz on dakika, e, biraz, e, fırında ısıtacağım. E, yaklaşık dördüncü beşinci dakikasında bir çıkarıp karıştırıyorum. Ondan sonra yeniden fırınlıyorum. Fırından çıkardıktan sonra ılınmasını bekliyorum. Ilındıktan sonra rondoya alıyorum. Tamamen soğumasını değil, sadece ılınacak. Şimdi sabır sürecimiz başladı. E, rondoyu çalıştırıyorum. İlk önce, e, böyle bir un kıvamına gelecek görüldüğü üzere. Ondan sonra bir noktada yavaş yavaş, e, bıçak dönmemeye başlayacak, boşa dönmeye başlayacak. Boşa dönmeye başladığında durdurup, e, bir karıştırıp yeniden çalıştıracağız. Şu an görüldüğü gibi. Ben yaparken toplamda üç kere çıkarıp böyle bir karıştırmam yeterli oluyor. Ama bu biraz rondonun gücüyle alakalı. Sabretme erdemi de bizim burada işimize yarıyor. Ee, bir türlü olmayacak gibi geliyor insana. Ama dediğim gibi aslında on on beş dakikalık kolay bir süreç, ee, ve sonuçlarına da kesinlikle değiyor. Şimdi yağını iyice bıraktığında badem artık bir daha kaşıkla karıştırmamıza gerek yok. Hızını iyice yükseltiyorum. E, ben tatlandırıcıya ihtiyaç duymuyorum çünkü bence tadı böyle tek başına harika oluyor ama isteyen bu noktada tatlandırıcı, tarçın, vanilya, kakao ekleyebilir başka lezzetler denemek istiyorsa. Başka türlü badem ezmeleri tarifi de vereceğim sonradan. Hatta bununla çok güzel bir kurabiye yapacağım. E, gördüğünüz gibi artık iyice ezme noktasına geldi. Şimdi biraz daha parçacıklı sevenler ezmelerini şurada durup, e, kavanoza alabilirler. Fakat ben böyle daha kaymak gibi, krema gibi sevdiğim için, e, oraya gelene kadar, e, devam ediyorum. Tek dikkat etmemiz gereken arada kapağı açmamız, durdurup, çünkü çok fazla ısınabiliyor. Böyle ipek gibi yumuşacık bir şey oldu görüldüğü gibi. Bunu kavanozuma alıyorum. Yavrum benim. Şuna bakar mısın? İstediğinizde böyle güzel bir parça ekmeğin üzerine ya da dediğim gibi herhangi bir meyvenin üzerine de döküp, e, yiyebilirsiniz. Ben şimdi bunun üzerine frambuaz, yaban mersini, biraz da kenevir tohumu ekledim. Bir çılgınlık yaptım. Ama o yoksa ay çekirdeği içi, kabak çekirdeği içi de olur. Ee, dediğim gibi bunu yapanlara sonradan bol bol badem ezmeli tarifler vereceğim. Afiyet, bal, şifa olsun efendim.